Herkese merhaba.
Hepinize merhaba.
Herkese merhaba. Ne yapıyorlar bunlar?
İşte meyveli yoğurt yiyoruz.
Meyveli yoğurt.
Meyveli yoğurt.
Geçen de bir tane düğüne gittik.
Evet.
Şimdi bir tane daha düğüne gideceğiz.
Evet, yarın bir daha bir tane düğün var değil mi?
Evet, bu bu
Ben size bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Eğer gösterme, gösterme.
Neden? Ay ne güzel suluk bu böyle.
El sarısılı.
Elsa çok güzel.
Ve benim dişim çıktı.
Evet, Merve bugün dişini çıkardı. İlk dişi düştü. Aç bakayım. Evet, ilk böyle böyle. Evet, bak ilk dişi çıktı. <laughs> Ama yenisi çıkacak değil mi ona?
Evet.
Evet, Mert biraz küstü mü yoksa? O zaman Mert'i çekmeyelim. Sen de mi suluğunu gösterecektin? Göster bakalım. Hmm, bir de Mert ne yaptı biliyor musunuz? Mert ne yaptı? Şuradan bir gösterelim. Bakın artık kuş yok. Çünkü bu kuş kafes şeyde duruyordu, balkonda duruyordu. Mert de maalesef kapısını açtı ve kuş uçup gitti.
Ama biz yenisini alacağız.
Evet, kuş uçup gitti maalesef. Mert çok üzüldü değil mi ama?
Hepinize merhaba.
Evet. <laughs> Ne oldu? Evet.
Hey!
Evet. Mert'in suluğu düştü. <laughs> Evet. Meleğin de diyecek bir şeyleri var mı? Yarın düğün var bakalım.
Evet, çok heyecanlı.
Yarın pembe elbise mi giyeceksiniz?
Bana suçladı Melek'e.
Evet. Ona uygun pembe ojeler sürdüm.
Suç bana suçladı.
Göster bakalım.
Hiçbir haberin, haberin bile yok mu?
Evet, çok güzel. Öjüler hazır.
Evet.
Nerede?
Bana da annem o yüzüğü sürecek ama simli.
Ne yok mu?
Ablamın şeyleri gibi.
Tamam.
Ben gösterecektim onu.
Hadi sen de göster. Sıra sana geldi. Bu da Mert'in suluğu.
Sen tişörtünü göster.
Hmm, evet. Aslanı göster sen de.
Hı.
Erkek olduğu için maalesef öjesi yok değil mi Mert'in? Mert de suluğunu gösterecekmiş galiba. Yeşille mor.
He, bak.
Değil mi?
Şurası da pembe.
Evet. Orada aslında tutulacak yer vardı ama koptu o.
Kim kopardı? Ben.
Yok, onu ben kopardım.
Ha.
Onu aslında bir de üstünde...
Benim de şurada tutma yeri vardı ama annem onu çıkardı.
Ay bunu şimdi o pembe şeyde bir de kapak vardı. Yani kapağı açtığın zaman düşmüyordu yani, kapak oraya bağlıydı.
Ha, evet.
Bir de o kapak bardak olabiliyordu ama çok da gerekli bir şey olmadığı için onu ben kopardım oradan. Hiç gerek yok yani. Evet, Mert böyle oturuyor. Şimdi bunlar meyveli yoğurt yiyecekler. Sonra ne yapacağız? Oyun mu oynayacağız?
Hı hı.
Hangi oyun oynayacağız?
Saklambaç.
Tamam. Sonra da saklambaç oynarız.
Video çek ama, tamam.
Tamam.
Sonra da bebekçilik oynayacağız.
Allah Allah.
Hmm, o kadar zamanınız olacak mı bakalım?
Son, sonra da bir sürü seri oynayacağız, onu çek, tamam mı?
Tamam, hepsini çekerim. Sen de yoğurdunu ye, tamam mı?
Tamam.
Sen demek ki
Haydi bakalım. Şimdi bunlar,
Sen, sen video çek böyle
yemekler
şimdi bunlar, şimdi bunlar.
böyle. Biraz video çek, sonra sonra kapatırsın videoyu.
Tamam, hadi bekliyorum o zaman. Siz biraz yiyin, ben biraz video çekeyim. Şimdi bunlar yarış yapacaklar herhalde. Kim daha çabuk bitirecek diye.
Ben yaşamayacağım.
Evet.
Yapmayacağım mı yarış? Tamam. O zaman yarışsız yiyin bakalım.
Evet.
İşte bu Merve'nin
Melek Gür
Burada da
suyu böyle
market nedir o?
ninemiz
Yürü
elbiselik.
var.
market.
Yür
Market.
Burada da nenemiz var.
Böyle elbiselik suyu Merve'nin.
<laughs> Evet, sana diyorum.
bana mı diyor? Ha.
<laughs> Bu da benim annem. Mert'in ninesi değil mi? Bunların da nenesi. Herkesin nenesi. Benim annem. Şimdi saklambaç zamanı.
Evet, saklambaç oyun.
Evet.
Bize bize ne eksik biliyor musun?
Ne eksik?
Merve eksik.
Evet, Merve eksik maalesef. Çünkü o bir yere kadar gitti.
Evet.
Biz üçümüz oynayacağız ama ben sizi bulacağım. Siz saklanacaksınız.
Evet. Bir şey söyleyeyim mi? Me, me, Merve, Merve son, sonra oy, oynasın.
Çok heyecanlıyım.
Bir dahaki videoda oynasın o.
Evet, bir dahaki videoda üçünüz, üçünüz de saklanırsınız. Ben sizi öyle bulurum.
E, eğer Merve eksik olmazsa
Bu tarafa geç.
e, Merve eksik olmazsa
Evet.
buluruz değil mi?
Evet. Hadi ben sayıyorum o zaman.
Şurada sayın bence.
Tamam, burada sayacağım. Ben şu, şu odada sayacağım ki sizi görmeyeyim.
Bir şey söyleyeyim. Sonra burada ebe olsun, olur mu?
Tamam. Hadi bakalım.
Sonra burada ebe olsun.
Ona kadar sayıyorum.
On değil, yirmi on.
Tamam, hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sekiz, on dokuz, yirmi. Ben yirmiye kadar saydım. Gidelim bakalım nereye saklanmışlar. Nereye saklanmışlar? Tabii ki de bu odaya gelmişlerdir yani, eminim. Ve bence balkona çıkmışlardır. Ben onları hemen bulurum öyle ama. Aa, buradaymış Mert. Eyvah.
Ben çok şey buradayım.
Meleği kaçırdık galiba. Yok, Meleği kaçırmadık. O zaman Melek buralarda bir yerde. Mert sen... Aa, seni de yakaladım işte.
<laughs> Bu, ben çöpün içine ben
E Mert sen niye koşmadın oraya?
He?
Niye koşmadın o tarafa?
Öyle işte.
Aa, Melek koştu işte. Bak gördün mü? Böyle koşacaksın işte. Ebeleyeceğim beni.
Tamam. Şimdi şimdi, şimdi bir daha bir daha biz yapalım, olur mu?
Tamam. Yani sen şey yapacaksın. Ebeleyeceksin beni, tamam mı?
Tamam.
Bak bir de şunu söyleyeceğim. Ben Mert'in saklanacağı yere saklanacaktım.
Evet, evet, evet.
Geldi peşimden.
Ben ben
<laughs> Evet, şimdi biz ne yaptık?
evet onları yukarıdan aldık.
Bowlingleri dizdik. Evet.
Evet. Diyelim bu Bowling oyun oynamadık hiç. Diyelim bowling oynayalım dedik.
Evet.
Öyle.
Şimdi yarış yapacaklar. Üç tane Melek'in, üç tane Mert'in, iki tane de top var. Sırayla yapacaklar. Kim bakalım kimler devirecek, kimler deviremeyecek. İkinci tura bakalım kimler kalacak. Şimdi öncelikle Me- tamam Mert başlasın.
Mert başlasın.
Oo, ama o olmadı. Hadi bir daha al topunu.
Bu şey yani gerçek değil çünkü o toplar çünkü çok ağır.
Evet. O deneme olsun Mert. Oho Mert. Tamam Mert, sen ikinci tura kaldın.
Dur ben alırım hemen.
Sen al topunu.
Hemen geliyorum. Heh, Şimdi şimdi ben.
Tamam. Şimdi sıra Melek'te. Otur sen de Mert, otur.
Çok komik.
Melek çok yakınsa. Oha, bir tane mi devirdin? Hadi Mert. Ah sen benim ayağıma atıyorsun ama sen.
Ben.
Hadi Mert küçük olduğu için ona iki kere.
Tamam.
Sana bir kere, ona... Oh! Ama Mert sen çok yakından. Hayır hayır, hayır o sayılmıyor. Hayır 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 o olmadı Mert. Onlar
Tamam be arkadaşlar.
onlar tekrar diz.
Ben, ben yapabilirim.
Hayır.
Hayır Mert, bu kadar yakın bu kadar yakın olmaz ama.
Mert!
O haksızlık oldu.
Bu haksızlık.
O haksızlık oldu. Hadi baştan başlıyoruz.
Niye? Ama olmuyor. Sonra önden öyle.
Şöyle göstereyim ben size isterseniz.
Evet. Evet.
Gerçeği andırıyor.
Evet çok güzeller. Hadi Mert. Hadi oturun bakalım.
Al topunu.
Ama Mert sen uzaktan bak, çok yakın attın sen onları. Mert iki kere atıyor, Melek bir kere atıyor. Mert daha geri gideceksin. Mert ayakta değil. Ayakta değil. Evet şimdi kim atacak?
İlk ben atayım o zaman.
Tamam hadi bir kere Melek, iki kere Mert. O da küçük olduğu için. Ha. Tamam Mert de atsın. Belki Mert de atar belki. İki, iki seferde. Bir olmadı. Al sana topunu vereyim. Hadi bir kere daha. Bu sefer devirirsen bir tane devirdin. Tamam Melek kazandı o zaman. Melek'i tebrik et. <laughs> Hadi bir daha yapalım. Ama Mert sen biraz dikkatli at, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Topun da böyle tutma yerleri de yapmışlar.
Evet. Şöyle evet. Şöyle tutuyorsun yani değil mi? Şöyle.
Evet.
Güzel.
Al topunu Mert.
Hadi yine üçe üç yapalım. Bu sefer Mert başlasın ama Mert sen biraz geri git.
Ben üç yapayım mı?
Bak Mert şu sarı için.
Evet hadi bakalım. Şimdi kim, Mert mi atacak?
Hadi Mert.
Oo!
Oo,
Vay canına. Dur bakalım belki Melek de atar.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Nasıl devirdim ama?
Mert nasıl devirdin sen ya?
Devirdi devirdi. Üçü de gitti ya.
Baya... Aha! Mert kazandı. Hadi.
Evet yani yok oldu.
Hadi. Hadi Mert'i tebrik et.
Tebrik ederim Mert.
Ama nasıl devirdim?
Arkadaşlar.
Bak şimdi size göstereyim. Ya şöyle Şöyle yaptım. O hepsi devirdi.
Vallahi Melek'in elinden bile devirdi.
Hepsi devirdi ya.
Evet, gördüğünüz gibi Mert bayağı bir hırslandı sanırım.
Aynen. Kazanamayınca ben.
Evet, kazanamayınca ben oldu.
Evet, ben topu alıp geldim.
Hadi bakalım. Şimdi bire birsiniz. Yani bir kere Melek kazandı, bir kere Mert kazandı. Mert bekle.
Dur ben atacağım.
Bekle Mert, bekle. Şimdi bakalım üçüncü kez. Şimdi bir kere Melek kazandı, bir kere Mert kazandı. Şimdi kim kazanırsa asıl kazanan odur.
Ay.
Tamam mı? Sıra Melek'te yine Mert iki kere yapıyor.
İlk ben.
Eğer atamazsa Melek bir kere.
Önce ben yapayım.
Tamam hadi önce Mert atınca herhalde şanslı geliyor.
Tamam.
Hadi Mert dikkatli ol. Olmadı bir kere daha. Al topunu koş koş.
Atamaz, atamaz, atamaz. Ben de atamıyormuşum.
Vallahi Melek bilmiyorum yani. Mert şimdi bir kere atarsa sen atamazsan asıl kazanan Mert olacak.
Evet.
Nerede topum benim bowling?
Vallahi nerede top, bul bakalım.
Bir dakika geliyoruz.
Evet hadi bakalım.
Çok yakın attı ama.
Oh! Mert. Tamam hadi o küçük ama. Senden çok küçük o.
Şu an çok kötüyüm.
Mert bekle.
Mert.
Mert biraz daha benim yanıma kadar gelseydin. Hadi sıra Melek'te Mert.
Ya Mert.
Hadi Melek sen at, sen bakma şimdi ona. Ha, Mert atamadı, atamadı.
Ya Mert.
Mert. Mert sen kazan kazanacakken şu an kaybettin biliyor musun?
Kaybettim.
Tabii sende bir tane kaldı.
Of Mert ya.
Evet. Resmen sen resmen şu an Melek kazanmış oldu.
Oh. Vay.
Ben şu an Melek'i tebrik ediyorum çünkü Mert'in yanlış davranışlarından dolayı Mert'i diskalifiye ettim ben. Aslında Mert kazanabilirdi. Çünkü Mert attı, iki tane devirdi, bir tane kaldı. Bir kez daha atma şansı vardı oysa ki.
Bak.
Ama olsun, atsın. Sonuçta o diskalifiye oldu ve kazanan Melek oldu. Bugünlük videoda burada kapatalım. Mert öyle küssün arkasına.
Evet. Herkes iyi
Herkese <laughs> iyi akşamlar diyelim.
Herkese iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.